Dur, bu videoyu şu an görüyorsan Allah senin için bir mucize hazırladı. Darlık bitiyor, borçlar kalkıyor, rızık kapıları takır takır açılıyor. Bu senin ilahi çağrın. Sakın geçme, hayatın değişebilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kudretiyle her şeye hükmeden Allah'ım. Ya Allah, ya Rezzak, ya Fetah, ya Latif. Senin hazinelerin sonsuz, lütfun sınırsızdır. Ey Allah'ım, bu videoyu sonuna kadar dinleyen kulunun hanesine öyle bir bolluk indir ki yedi nesline yetsin. Ya Rezzak isminle cüzdanını helal rızıkla doldur, ya Fettah isminle kapanmış tüm kapılarını ardına kadar aç Allah'ım. Borç yükü altında ezilen kardeşimize öyle bir ferahlık ver ki omuzlarındaki ağırlık senin rahmetinle silinip gitsin. Sen ol dersen her şey olur. Bu kuluna ummadığı yerden hayırlı kazançlar, bolluklar nasip eyle. Sıkıntılarını büyük bir sevince, darlıklarını sonsuz bir bolluğa çevir Allah'ım. Kimseye muhtaç etme. Bizleri sadece senin kapında rızıklandır. Bu duaya içtenlikle amin diyen her haneyi bereketinle nurlandır Allah'ım. Rızık senin elindedir. Bu hayır zincirini mühürlemek ve bu geceki mucizene sahip çıkmak için yoruma amin yaz ve bu duayı hemen kaydet. Paylaş ki bereketin katlanarak sana dönsün. Allah seninle.